Sevgili arkadaşlar. Bugün bu aşılarla ilgili olarak çeşitli gelişmeler olduğu zaman yeni videolar çekeceğimi söylemiştim. Bugün tekrar farklı açıklamalar gelmişti aşılarla ilgili. Özellikle aşıların hangi firmalarla aş, aş, anlaşmalar yapıldığı, hangi sayılarda geleceği, hangi dönemde geleceği bununla ilgili açıklamalar geldi. Bu açıklamalardan yola çıkarak da sizleri tekrar bilgilendirmek istiyorum. Ben bu konularda dediğim gibi karar verici veya yönlendirici bir işlem yapmıyorum. Burada sadece haberlerden, Dünya Sağlık Örgütü'nden, ulusal ve uluslararası basından, Sağlık Bakanı'nın açıklamalarından, Bilim Kurulu üyelerinin açıklamalarından derlediğim rakamları burada sizlere derleyerek, toplayarak sunmaya çalışıyorum. Öncelikle bu benim bu aşılarla ilgili olarak dördüncü videom olacak. İlkinde bu aşıların ortalama olarak başarı düzeylerini, yüzde kaç başarılı olduklarını ve Türkiye'de kaç liraya satılacağını, dünyada kaç liraya satıldığını bununla ilgili bir videom vardı. Bunun arkasına salgının ne zaman biteceğiyle ilgili olarak bir öngörü videosu paylaşmıştım. Çünkü sayılar belli, firmaların üretim hacimleri belli. Tabii bana özelden yorum atan çok fazla arkadaş oldu. Dediler ki sen nereden biliyorsun bu salgın ne zaman biteceğini? Benim bildiğim şu ki bu salgının inşallah bir an önce bitmesi. Benim tek temennim bu. Ama sonuç itibariyle ben bir akademisyenim. Ben elimdeki rakamlarla konuşuyorum. Yani cebinizde elli lira varsa elli liralık harcama yapabilirsiniz. Dolayısıyla ben bu elli lirayı bildiğim için şu an firmaların, Pfizer'in, BioNTech'in veya işte Çin Sinovac aşısının üretim rakamları verildiği için bize üretim hacimleri, dolayısıyla dünyada kaç milyar doz üretilebileceği ve nerelere dağıtılabileceği ilgili de e, rakamlara bakarak bunu cevaplamak mümkün. E, yani bunun için sadece birazcık e, araştırma yapmak, birazcık e, sağa solu kurcalamak, internette gezinmek ve ne aradığımızı bilmek tabii ki e, önemli, yeterli bir durum. E, üçüncü videomda da bu e, yakın zamanda, yani üç dört gün önce ortaya çıkan, özellikle İngiltere'de başlayan e, işte virüsün mutasyona uğraması ile ilgili olarak bir e, video paylaşmıştım. E, ne şekilde etkileneceğimizle ilgili. Bunları da kanalımda bulabilirsiniz. Bugün e, sizlerle paylaşmak istediğim konu da e, arkadaşlar e, yeni açıklamalar ışığında acaba e, Türkiye'ye iki bin yirmi bir yılında kaç doz aşı gelecek ve hangi e, nereler, ne şekilde, kim, hangi öncelikle aşılanacak ve gene bu rakamlar ışığında acaba biz bu salgını ne zaman atlatabileceğiz iyimser bir tahminle bunları e, kendi e, araştırmalarım ve kendi rakamlarımı e, söyleyerek ortaya koymaya çalışacağım. E, dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bu aldığım rakamlar Sağlık Bakanlığı'nın, e, aynı zamanda e, Dünya Sağlık Örgütü'nün, W H O dediğimiz Dünya Sağlık Örgütü'nün e, Çeşitli e, haber kanallarının e, verileridir. Bu rakamlardan e, bu rakamları size derlemeye çalıştım. Öyle söyleyeyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki Çin'in Sinovac aşısı e, ilk başta bir on bir Aralık'ta gelecekti vesaire vesaire gibi bir e, tarih vardı. Biraz aksadı, aksamış daha doğrusu. E, ve e, bugün yapılan açıklamaya göre e, önümüzdeki e, pazar gecesi yola çıkıp pazartesi günü e, Türkiye'de olması planlanıyor. E, yani e, üç gün sonra, e, üç dört gün sonra Türkiye'de olması planlanıyor. E, bu ilk etapta arkadaşlar e, özellikle e, toplamda e, planlanan ve plan e, planlanmış olan rakam sayısı arkadaşlar e, Ocak ayında bu Sinovac aşısından Türkiye'ye yirmi milyon doz geleceği, Şubat ayında on milyon doz geleceği ve Mart ayında yirmi milyon doz geleceği şeklinde bir ön planlama var. Toplamda elli milyon doz Sinovac aşısı alınacak. Bizim bu pazartesi dediğimiz yani iki üç gün sonra e, gelecek aşı miktarı arkadaşlar Ocak ayında gelecek yirmi milyon içindeki üç milyon doz gelecek ve e, yapılan açıklamalara göre arkadaşlar e, öncelikle tabii ki öyle olması gerekiyor. E, ayrıca bunu da eklemekte fayda var. Sağlık çalışanlarından başlayarak bu aşılar yapılmaya başlanacak. Peki ne zaman başlanacak? Şöyle düşünelim. E, burada Halk Sağlığı ve e, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihazlar e, Kurumu'nun laboratuvarlarında e, iki hafta aşağı yukarı ortalama olarak laboratuvarlarda inceleme ve güvenlik analizi tabi tutulacak. Ve bu da demek oluyor ki pazartesi günü geldikten sonra kabaca iki hafta sayarsak e, iki bin yirmi bir yılının yani Ocak ayının e, birinci veya ikinci haftası bu ilk gelen üç milyon doz aşılama sağlık çalışanlarına e, yapılmaya başlanacak. İkinci e, anlaşmada biontech ve Pfizer firmasıyla yapılan e, anlaşma. Bu yapılan anlaşmaya kadar da Mart sonuna kadar dört buçuk milyon doz e, gelecek Türkiye'ye ve iki bin yirmi bir yılı içinde tüm yılı söylüyoruz, e, otuz milyona kadar çıkabilecek bir opsiyon e, tanınmış durumda aşıya. E, demek ki arkadaşlar e, şöyle bir e, kısaca e, hesap yapacak olursak, e, hani bu hesabı yapmak için de çok fazla e, bilim adamı olmaya gerek yok. E, bu zaten açıklanmış rakamlar. Türkiye nüfusunu biliyoruz. Türkiye nüfusu seksen beş milyon der isek, e, seksen üç küsür milyon, seksen beş milyon dersek ve daha önce yapılan e, bilim kurulunun açıklamalarına göre bir toplum bağışıklığını sağlayabilmek için toplumun yüzde yetmiş beşinin aşılanması gerektiğini e, söylemişlerdi. E, bunu da baz alacak olursak e, seksen milyonun işte yüzde yetmiş beş dediği zaman altmış milyon civarında bir kişi sayısı aşılanması gerekiyor ki e, Türkiye'deki toplum bağışıklığı sağlanabilsin. Şu an itibariyle e, iki bin yirmi bir yılında Pfizer'in e, otuz milyon aşısının geldiğini varsayarsak, opsiyonun e, geçerli olduğunu varsayarsak, e, Çin'in elli milyon doz aşıyı sağlayabildiğini varsayarsak, e, toplam seksen milyon doz aşı eder iki bin yirmi bir yılı için söylüyorum bunu. E, bu da herkes e, on dört veya yirmi bir günlük dönem içinde iki doz alacağını varsayarsak seksen milyon bölü eşittir e, otuz beş kırk milyon kişinin e, bir yıl içinde, önümüzdeki bir yıl içinde aşılanması e, söz konusu şu anki elde edilen rakamlara göre kırk milyon kişi. Tabi burada e, şunları göz ardı ederek söyledik bu rakamları. E, Kayseri'de e, üretimi üçüncü faz aşamasına geçmek üzere olan e, yerli aşımız, e, başka firmalarla, Moderna vesaire gibi firmalarla yapılabilecek e, aşı anlaşmaları olursa tabii ki rakamın artışı söz konusu. Ama şu an e, açıklanmış durumda olan e, Çin'den elli milyon, yani Sinovac e, firmasından elli milyon e, CoronaVac aşısı, e, Pfizer BioNTech'ten de e, iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar otuz milyon doz, yani toplamda e, iki bin yirmi bir yılında seksen milyon doz, yani kırk milyon kişi, otuz beş kırk milyon kişinin e, aşılanacağı öngörülüyor önümüzdeki bir yıl içinde. E, dolayısıyla arkadaşlar seksen milyonluk bir ülkede işte altmış altmış beş milyon aşılanması gerekiyorsa biz iki bin yirmi bir yılında ortalama olarak e, nüfusumuzun üçte ikisini aşılayabiliyoruz. E, şu anki açıklanan rakamlara göre. Demek ki iki bin yirmi iki yılının ilk aylarında da veya parantezine tekrar söylüyorum, farklı durumlar olmaz ise, yani arada farklı firmaların aşıları devreye girmezse, yerli aşı devreye girmez ise iki bin yirmi iki yılının e, ilk aylarına da kadar aşılamanın devam edeceği, süreceği, e, işte yapılan çalışmalara göre e, okula giden öğrenciler varsa okulda aşılanacağı, e, sağlık personelinin hastanelerde, işte, e, devlet dairesinde çalışanların bu dairelerde bu şekilde bir organizasyon yapısı yapılarak, e, aynı zamanda, e, farklı aşı markalarının da, e, gelerek eczanelerde parayla satın alabileceğiniz bir sistem kurulabilirse iki bin yirmi iki yılının ortalarına doğru, e, Türkiye'de en azından toplum bağışıklığını sağlanabileceğini, e, söylemek mümkün, e, matematiksel olarak. E, bu da demek oluyor ki arkadaşlar, belki bu yaz aylarında aşılama başlamasıyla ve üç dört ay süren bir süreç olmasıyla birlikte bu yaz aylarında belki geçtiğimiz yaz kadar zor geçirmeyeceğiz. Belki biraz daha rahat olacağız. Ama önümüzdeki sene tekrar Eylül ayında griple birlikte, grip virüsünün gene devreye girmesiyle birlikte, e, biz, e, tahmini olarak bir, bir buçuk yıl daha en az maske, mesafe ve hijyen olayına dikkat ederek devam etmek durumunda kalacağız. E, ve, e, tahminen iki bin yirmi iki yılının ortalarına doğru da toplum bağışıklığını sağlayarak eski günlerimize yakın bir yaşantı, e, tarzına, hayat tarzına, e, geçebileceğiz.
Bu e, sadece dediğim gibi elde edilmiş verilerden matematiksel olarak hesaplamadır. İnşallah umut ediyorum bu salgını hızlı bir şekilde atlatabiliriz. İnşallah umut ediyorum Mart-Nisan ayında e, yerli aşımız faz üç çalışmalarını tamamladıktan sonra güven, güvenilirlik e, onayını aldıktan sonra yazın hızlı bir e, milli bir seferberlik gibi e, aşılama kampanyası yaparak e, bu salgının daha hızlı bir şekilde atlatılmasını sağlayabiliriz. E, sonuçta e, bu sadece Türkiye'nin bir sıkıntısı değil, dünya üzerinde yaşanan bir sıkıntı ve e, bu aşı üreticileri sadece Türkiye için bu aşıyı üretmiyorlar. Dünya üzerindeki yüzlerce ülke için e, bu aşıları üretmeye çalışıyorlar ki bu aşıların da tabii ki e, üretim yerlerindeki bir e, belli bir kapasitesi var. E, dolayısıyla e, opsiyonel olarak aldığımız, opsiyon olarak e, sözleşmelere konulan rakamları da inşallah e, o rakamlara ulaşabilecek şekilde alabiliriz e, sözleşme yapılan firmalardan. E, eğer ki dediğimiz gibi e, seksen milyon doz alabilirsek Türkiye'yi iki bin yirmi bir yılında Türk halkının yüzde yetmişi yetmiş beşi iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar aşılanmış olacaktır. Bu tabii ki hem toplum bağışıklığına yaklaşmış olacağız, hem de hastalığın artışı, hızı, katsayısı, hastanelerin yoğunluğu, tehlikenin artması ile ilgili olan, yani bu salgını bir noktada aslında bastırmış, biraz da ateşini söndürmüş olacağız. Diğer videolarımda izlerseniz arkadaşlar, dediğim gibi aşıların fiyatları, özellikleri, güven aralıkları, bunlarla ilgili diğer bilgileri de kanalımda bulabilirsiniz. Abone olursanız da sevinirim. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hepinize iyi bakın.